Hadi bakalım Mini. Buradan bataryalarımızı şarj edebiliriz. <laughs> Hah, merhaba, hoş geldiniz. Enerji takviyesi. Evet, biz akülü arabalarız. Şarj istasyonunuz ne tarafta? Hemen arkanızda. İlk önce küçük hanımı alalım. Buyurun. <laughs> Ve Poli. Şarj başlatıyorum. Merhaba, yakıt alacaktım. Merhaba okul otobüsü. Sen de hoş geldin yakıt istasyonuma. Sen dizeldin değil mi? Hı hı. Tamam. Bunlar daha büyük araçlar için. Devam edelim. Hı hı. İşte senin yerin burada. Dur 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 dur. Senin yakıtın burada. Dizel. Ha, tamam. Ne kadar olsun? Fullleyelim. Oo, şu gelen arabaya da bir bakın. Yakıt alacaksınız. Tabii ki siz benzin. Bu dizel, biraz daha ilerleyelim. Hop duralım. İyi günler efendim, yine bekleriz.
Merhaba.
<gasps> Koca ayı merhaba. Ne kadar da büyük bir kamyon.
Evet, artık kamyon şoförlüğü yapıyorum. Uzun yola gideceğim. Depoyu fullleyelim lütfen.
Bu aracın mı?
Hı hı.
Kaç litre benzin alıyor bu?
En az 100 litre alır.
Koca ayı ama benim istasyonumda sana bu kadar yakıt verecek bir pompa yok ki.
Ama ben de daha uzaktaki bir istasyona gidemem ki, yakıtım yok.
Belli ki seninki gibi araçlar daha bana gelir. Beni eğer beklersen Ayşe'nin oyuncak mağazasından bu araca uygun bir yakıt pompası alabilirim.
Tamam, bekliyorum.
Teşekkür ederim. Hemen geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe.
Ah, merhaba, hoş geldin Ümit. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bana acilen büyük araçlara uygun bir yakıt pompası gerek.
Bir bakalım. Yakıt pompaları bu tarafta vardı. Bu var. Bir de bu var.
Üzgünüm ama bunlardan zaten bende var. Bana daha büyük bir yakıt pompası gerek kocaman bir kamyon için.
Anladım. Ah! Bu var bir de.
Sana nasıl kullanıldığını göstereyim.
İşte bu.
Kaç litre yakıt alacaksa rakamlar var. Buraya yazıyorsun. Buradan dolum işlemi gerçekleşiyor. Tabii ki pompanın ucu. En son <laughs> dolduktan sonra
Sıradaki araç için.
evet ve buradan da ödeme işlemi gerçekleşiyor.
Aa, kendinden post cihazı var.
Tabii ki burada da litre fiyatları yazıyor. Ödeme işlemi yapılırken de şifreyi de buradan girebilirler. İşte bu yakıt pompası bu şekilde kullanılıyor.
Hemen alıyorum. Ne kadar ücreti?
Senin için hemen hesaplayacağım. Hemen okutalım. Bu pompanın fiyatı 1500.
Tamam.
Nakit mi olacak, kart mı?
<laughs> 1000 var. 10, 20 daha 30, 1030. 1000'i nakit vereyim. 500 de karttan çekerseniz olur.
Tamamdır. Şifre lütfen.
Tamamdır. Vereyim size.
Teşekkürler.
O zaman ben pompamı alıp gidiyorum. Kolay gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz şimdi böyle bekliyorsunuz mu?
Evet, biz bu bekliyoruz şarj olmasını.
Ha, kaç saat bekliyorsunuz siz böyle?
Yani akülerimiz full boş ise 5-6 saat sürüyor.
Oo, 5-6 saat böyle beklenir mi ya? Ben yakıtımı dolduracağım, 2 dakikada gidiyorum. <laughs>
Yeni teknoloji arabalar artık bir saatte full akü doldurabiliyorlar. Bu arada senin pompayı da getirdim.
Ha, tamam.
Kaç litre demiştin sen?
Fulle işte, tam bilmiyorum ne kadar.
Tamamdır. O zaman litre sayısını girmeye gerek yok. Evet. Biraz daha. Evet, işte doldu.
Heh.
Tamamdır kocayı. Senin toplam 3500 para.
Tamam, kartla ödeyeceğim. Buradan çekelim.
Tamam. Şifre lütfen.
Tamam. 3, 5, 2, 3. Geçmiyor. Heh, tamam oldu. Teşekkürler Ümit.
İyi yolculuklar kocayı. Dikkatli sür. Evet, bu büyük yeni pompamı da diğer pompaların yanına koyabilirim. Bence gayet iyi oldu. Hoşçakalın.